Pekala, öncelikle bu video uzun olursa zamanınızı çaldığım için özür dilerim. Cidden ne diyeceğimi bilmiyorum. Bence öncelikle beddua etmem gereken kişilere beddua etmeliyim. Bu kızın yani Ruby'nin bir suçu yok. Tüm suç bu kadında. Bu kadın anne denmeyi bile hak etmiyor. Çocuğu hastalanınca topuklayan ve bu yüzden o çocuğun tutmuş olduğu dalın seriye verdiği insanüstü zarar gerçekten akıl alacak boyutta değil. Umarım tekrar çocuklarınla sınanırsın. Umarım o çocukları da terk edersin. Umarım o çocuklar öyle bir şey yapar ki o çocukları doğurduğuna pişman olursun. Bir de siz ikinize bir çift lafım var. Lan size ne, bu işi niye burnunuzu sokuyorsunuz? Siz olmasanız malum sahneyi montajla dublörle geçecektik işte, bu kadar triggerlanmayacaktık. Umarım mangalarınız hiç satmaz. Umarım aç gezersiniz. Umarım bir skandala karışır da hapse girip şişlenirsiniz. Son olarak sana bir çift lafım olacak Aka Akasaka. Seriyi bırakıp yoksa başka işlere mi yöneldin ya da gerçekten ark uzadığı için mi batırmaya başladın bilmiyorum yani. Bu sıkıntı var son iki bölümde. Seriyi uzun zamandır takip eden birisi olarak sizin Ruby Ai'den daha fazla değer verdiğinizi düşünüyorum. Hatta bu yıldızların şeklini neden özellikle böyle yaptığınızı da biliyorum. Eğer Kaguya-sama serinizi izlememiş olsaydım size çok ağır sözler söylerdim. Ama senin amacını anlıyorum. İki yüzlü olmaya hiç gerek yok. Bu ensest muhabbeti buraya gelene kadar seride tonla olay, tonla kirli şey gördük ama bu Cape'inde bile olmadı. Benim kızgın olduğum şey ensest muhabbeti değil. Benim kızgın olduğum şey bu seri konuşulsun diye bu muhabbetin kullanılması. Bunu cidden işleyip bunu Ruby'nin veya Aqua'nın karakter gelişimini kuvvetlendirmek yerine Aqua çok kawaii diye bunu sulu bir şekilde sunmalarına gıcık oluyorum. Seni tanıyorum Akasaka ve bunu gerçekten destekleyenleri tiye almaya çalışıyorsun. Fakat bu yaptığın şey farkında olmadan serinin batı tarafındaki imajını yok ediyor. Ruby'nin hayatını Sarina ve Ruby olarak net bir şekilde ayırabilmesi ve Sarina iken tutunduğu o tek dalı gerçekten ne olarak gördüğü üzerine kafa yorup en sonunda hayatının Sarina tarafını terk etmesini sağlayacak ya da Aqua'nın bu seri boyunca oluşturduğu çelişkili hareketlerine birazcık farkındalık kazandırabileceğinin gayet farkındayım. Neyse ki bu bölümde bunun birazcık haberini ilan ettim. Bu yüzden en iyi ihtimalle içerik üretmeyi bırakma fikrimi son bir manga bölümüne erteliyorum. Artık buradan da elini yüzünü bulaştırırsan seriyi cidden bırakacağım. Ama zoru başarırsan serinin animesinin ikinci sezonundaki her bölüm için ayrı bir analiz videosu yapacağım. Oh, Be, nihayet içimdeki şeyleri bir yerlere atabildim. Önceki bölümü kasti olarak otuz sekiz saniye yaptığım için bu videonun gereksiz derecede uzun olmasını istiyorum. Maalesef bu video boyunca mobil oyun oynanışı izleyeceğiniz için sizden özür diliyorum. Eğer videoyu buraya kadar izlediysen bir beğeni ve yorum atmayı ihmal etme. Öyleyse bu bölüm hakkında konuşmaya başlayalım. Bu bölümün ismi Sorumluluk ve bölüm Kana'nın malum öpüşme sahnesine olan itirazıyla başlıyor. Tüm bu çılgınlığın ortasında adam akıllı düşünebilen nadir karakterlerden birisi olduğu için Kana'ya teşekkür ediyorum. Hemen Miyako'nun görüşünü soruyor. Miyako kısaca bu konunun kendisiyle bir ilgisinin olmadığını belirtiyor. Bu sefer de Mevço'ya dönüyoruz ama Mevço'nun neredeyse salyası akacak. Üstelik ne olacağını cidden merak ediyor. Kana durumu sorgulamaya ve Ruby'nin bunu nasıl kabul edebildiğini soruyor ama Mevço sayesinde Aqua'ya olan tavrının değiştiğini anımsıyor. Bu sefer de Aqua'nın neden böyle bir şey yazdığını dile getiriyor ama bu sefer de Miyako'nun argümanı ile çıkmaz sokağa çıkıyoruz. Sizce Aqua gibi romantizmden anlamayan bir kütük yüz kırkıncı bölümün ilk yarısını yazabilir miydi? Bunu yapan kişiler serideki mangakalar olan Abiko ve Yoriko. Doğal olarak maalesef öpüşme sahnesini de onlar yazdı. Sanırım rolleri kimin oynayacağını bilmiyorlardı ama onları da beddua etmeden duramadım. Üstelik bir yazarın yazdığı konuda sorumluluk alması ve bunu Aqua'ya dayatmaları beni iyice korkutsa da Aqua'nın bu sahneye beklediğim tepkileri vermesi önemli. Ama bu tepkiyi veriyor oluşu bu bölümde Ruby'nin her zamankinden daha fevri davranmasına neden oldu. Önce Aqua'nın neden dalgın olduğunu anladı, sonra da önceki hayatlarındaki yaşantılarından yararlanarak Aqua'yı yumuşatmaya çalıştı ki bunu kısmen başardı. Ruby, eğer Sarina olsaydım ve on sekiz yaşında Goro'ya hislerimi söyleseydim beni cidden öper miydin sorusuna Aqua üstü kapalı bir yanıt veriyor. Net bir cevap verse Ruby uyumaya giderdi ama Aqua'nın böyle söylemesi Ruby'nin son paneldeki sözleri söylemesine neden oldu. Bölüm Ruby'nin hadi pratik yapalım, hala istemiyor musun sensei sözleriyle sona ererken bu benim en az istediğim senaryo olduğunu itiraf etmek istiyorum. Pratik olayını hiç gündeme getirmeden sahnede çekimlerin yapılması veya bunun olmaması için tonla bahane bulunabilirdi. Mesela bir idol olan Ruby'nin filmde kimin ne olduğu fark etmeksizin biriyle öpüşecek olması fanlarını kızdırmaz mı? bin dokuz yüzlü yıllarda çıkan ve o yıllarda bile internetteki toksikolojiyi açıkça ortaya koyan Perfect Blue anime filmi buna iyi bir örnektir. Ki Perfect Blue anime filmi bir idol filmidir. Bunun dışında dikkatimi çeken başka bir husus daha var. Son panelde Ruby'nin gözündeki Hoshigan yok oldu ve seride toplamda dördüncü defa onu yıldızsız bir şekilde gördük. Ama diğer örneklerine göre Ruby bir kırılmanın içinde değildi. Bu yüzden bu yıldızsız anları düşünürken aklıma Aqua geldi. O da bir zamanlar Hoshiganlarını kaybetmişti. Sanırım Hoshigansız ikizlerimizin kendilerini Goro ve Sarina olarak gördüklerini söyleyebilirim. Eğer kim olduklarını reddederlerse veya daha açık bir şekilde Aqua ve Ruby olarak yaşamaya devam ederlerse Ai'nin Eyes of Liar dediği bu yıldızları ortaya çıkarıyorlar. Başlangıçta onların tek Hoshigan'a sahip olması hem mitolojik bir gönderme hem de onların nasıl bir yalancıya dönüşebileceklerinin potansiyelini gösteriyor olabilir. Buna bağlı olarak ben Ai ve Hikaru'nun doğdukları anda iki Hoshigan'a sahip olamayabileceğini düşünmeye başladım. Yoksa reenkarneler mi sorusunu sormak için henüz erken, çünkü bu konuda hiçbir şey anlatılmamışken bunu gündeme getirmek serideki pek çok şeyin sonradan değiştiğini düşünmeme sebep olacak. Sonraki bölümle ilgili üç tahminim var. İlk tahminim tabii ki bu pratik olayını açmaları olacaktır ki büyük bir ihtimalle yüz kırkıncı bölümde bunu göreceğiz. İkinci tahminim ve dolayısıyla daha düşük ihtimal verdiğim tahminim ise tüm bu pratik olayların off screen olarak geçilmesi ve hemen sahne çekiminin geçilmesi olacak. Üçüncü tahminime gelecek olursak aslında bu bir tahmin değil. Burada bir plot twist bekliyorum desek daha doğru olacak. Çünkü en son büyük plot twist'in üzerinden tam otuz yedi bölüm geçti. Bence bunun zamanı geldi. Bu video bu kadardı. Eğer bir sonraki bölümün videosunu yaparsam bilin ki Oshi no Ko içeriklerini üretmeye devam edeceğim. Eğer video gelmezse şundan emin olun ki Aqua Hoshino karakter incelemesi videom benim bu seriyle ilgili çekeceğim son içerik olacaktır. İzlediğiniz için teşekkürler. Kaç kişi olduğumuzun bir önemi yok.